Evet, mısır unu poğaçamız için malzemelerimiz: 150 gram kadar oda sıcaklığındaki tereyağımız, 1 çay bardağı sıvı yağımız var, 3 yemek kaşığı yoğurdumuz, 2 adet yumurtamız var. Yumurtalarımızın sarısının birini üzeri için ayıracağız arkadaşlar. Yumurtamızın sarısının birini ayırıp akını koyduk. Bu da ikinci yumurtamızdı. Şöyle hafif malzemelerimizi bir karıştıralım. 1,5 çay kaşığı kadar tuzumuz var. Onu da ilave ettik. Bir paket kabartma tozumuz var. Onu ilave ediyoruz. Şöyle 2 su bardağı mısır unumuz var. 2 su bardağı da beyaz unumuz var. İkinci bardağı bekleteceğiz. Kıvamına göre azar azar ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, ikinci bardağımızı da şöyle ekliyoruz. Yeterli gelmezse yarım su bardağı kadar beyaz un ya da bir su bardağı kadar, ne kadar gerekiyorsa ekleyeceğiz. Evet, üçüncü bardağımızı ekledik. Üçüncü bardak yeterli geldi bence. Daha fazlasına gerek yok. Kurabiye hamurunun bir tık daha yoğununu düşünün. Daha tok bir hamur düşünün. Öyle bir hamur olacak. Şöyle görünüyor zaten. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şu şekilde minik minik bezeler olarak hazırlıyoruz. Yani cevizden bir tık daha büyük olacak şekilde hazırlıyoruz. Birazdan içine peynirlerimizi yerleştirip yumurta sarımızı sürüp 180 derecede ısıtılmış fansız ayardaki fırında poğaçalarımızı pişireceğiz arkadaşlar. Evet, şu şekilde 20 adet bezemiz çıktı. Dediğim gibi boyutları bu şekilde arkadaşlar. Evet, hamurlarımızı şöyle elimizi bastırarak açıyoruz, biraz inceltip. İçerisine ben beyaz peynir kullandım. Kaşarla da karıştırabilirsiniz ama kaşar içinden akabilir. O yüzden çok tercih etmedim. Şöyle yuvarlıyoruz güzelce. Şu şekilde aralıklarla fırın tepsimize yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, poğaçalarımızın içlerine peynirli harcımıza doldurduk arkadaşlar. Şimdi yumurta sarılarını sürüyoruz.
Şu şekilde çizikler atıyoruz. İsterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Tek çizik de olabilir. Pişirmek için fırına alıyoruz. Evet, poğaçalarımız pişti. Şunu altına bakmıştım fırında. Şöyle göstereyim. Harika pişti arkadaşlar. Tadım için biraz soğumasını bekleyeceğiz. 180 derecede 25-30 dakika kadar pişti. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destek amaçlı yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.